Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşte Director Mode tanıtımı yapacağım. PlayStation dörtteki G T A beşte daha doğrusu. Çünkü PlayStation üçte farklı olabiliyor, olmayabiliyor. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle Director Mode'a nasıl gireceğinizi göstereyim. Dokunmatik yüzey yüzeye basılı tuttuğunuz, tuttuktan sonra Director Mode diye bir yer var en altta. Oraya Select X yapıyorsunuz. Sonra bir daha. Hemen yüklensin. Evet, yüklendi. Şimdi burada e, ayarlama yapabiliyorsunuz. Havayı değiştirebiliyorsunuz. Karlı yapabiliyorsunuz. İşte farklı farklı şimşekli yapabiliyorsunuz. Farklı farklı şeyler var. Buradan aranma seviyesini yap yaz, e, konuşamıyorum ben ya. Arama seviyesini değiştirebiliyorsunuz. Normal G T A beşteki gibi birini öldürdüğünüzde gelebilir. Sonra bir iki yıldızlı, üç dört yıldızlı ve beş yıldızlı. Bir de ne olursa olsun hiç gelmeyebiliyor. Burada e, insanların yoğunluğu, yoğunluğu hiç olmayabilir, az olabilir, orta olabilir, en yüksek olabilir. Ben en yüksekte kullanıyorum. Aynı şekilde şey, ne? Ha, arabalar. Aynı şekilde araçlar. Sonra bunu boş verin. Invisibility. Umarım doğru okuyorumdur. Ee, ölümsüzlük demek zaten hileyle yapabiliyorsunuz. Bunu on yapın zaten. Belaya bulaşacağınızı az çok tahmin edebiliyorum. Buradan burada yanan şeyler, kurşunlar, patlayan yumruk, patlayan kurşunlar ve patlayan yumruklar var. Ben bunları kullanmıyorum pek çok. Pek. Super Jump var. Bunu da gösteririm size. Size yani açıklamak mümkün değil. C D Cars, kayan araçlar, e, yer çekimini azalt. Mesela polisi patlatıyorsunuz bir yerde. Temizlemek istiyorsunuz burayı, hemen temizleyebiliyorsunuz. Bu kadar.
Şimdi şuradan karakterler. Piyot yediyseniz eğer e, bazı piyot yerleri var. Animals'ta hayvanlar oluyor. Bende iki tane hayvan var. Bir kartal, bir de Rottweiler, Franklin'in kendi köpeği. Erkek. Ee, buradan farklı karakterler var mesela. Beach Bums'tan falan. Ben çoğu zaman Story Characters'tan Franklin seçiyorum. Franklin e, sevdiğim bir karakter. Hem Director modda F P S moduna al-, alabiliyorsunuz. Ama sadece Franklin, Michael ve Trevor'da geçerli. Amanda, Beverly ve diğerlerinde çalışmıyor. Tamam. Şöyle başka anlat-, anlatacağım bir şey yok gibi. Açılsın, açılsın, açılsın. Açılıyor mu? Açıl. Heh, tamam. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Dokunmatik yüzeye tekrar basılı tuttuğumuzda Settings diye bir yer var. Burada deminki yaptıklarımızı değiştirebiliyoruz ya da yapmadan burada yapabiliyoruz. Mesela buradan bunun midday yapıyorum. O zaman o şeyi de ne? A-, e, karakteri seçtiğinizde yapıyordunuz ve yuvarlığa basarak çıkıyordunuz. Buradaysa kareye basıyorsunuz ve kendisi ayarlıyor. Ben morning'i ayarlıyorum. Şöyle. Buradan aynı şeyler zaten. Bunları saymayacağım. Location buradan kendi olduğunuz yeri ayarlayabiliyorsunuz. Mesela buraya mı gitmek istiyorsunuz? Burayı seçiyorsunuz. X'e basıyorsunuz ve boom. Oradasınız. Açılsa göstereceğim de açılmıyor. Hadi açıl. Ha. Boom. Böyle. Ee, sonra action. Burada hareketler yani böyle. Asker selamı, rock falan. Diyalog var. Hi. Buradan aktör seçebiliyorsunuz. Yani belirli aktörler. Frank iki, üç, dört. Bende olan beş. Bir de kartal ve köpek var. Bunları seçmeyeceğim. Şimdi garaja en son geleceğim. Scan Character'da e, şöyle açılsa göstereceğim. Buradan nasıl ne? Onun adı. Ha, bariyerler kurabiliyorsunuz mesela. X'e basıyorsunuz ve bariyerler.
Yani güzel bir yer. Burada da farklı farklı şeyler seçebiliyorsunuz. Ee, hemen çıkalım. Diğer şeylere bakalım. Buradan, bunlar burada direkt kalıyor. Ya da silebiliyorsunuz. Rockstar Editor. Buna hiç girmedim. Girmek gerek yok. Ee, buradan karakteri seçtiğimiz yere gidebiliyoruz ya da Director moddan tamamen çıkabiliyoruz. Şimdi garajı anlatmadım hiç. Garaja girelim. Burada bazı arabalar var. Motor bir tane var. Ve uçaklar var. Helikopterler. Bunlar ne? Bunlar Franklin, Trevor ve Michael'ın sonradan satın aldığı garajlarda bulunan arabalar. Ev garajında olanlar buraya düşmüyor arkadaşlar. Altını çizeyim. Yani olmuyor. O yüzden ev garajınıza burada çıkmasını istediğiniz bir arabayı koymayın. Şimdi e, başka bir ha evet en önemli şey. Bence en önemli konu. Şimdi buradan en yükseğe verdiğim şeyi polisler. Director modda kurşunlar sınırsız. Ne kadar isterseniz harcayın, sınırsız. yirmi tane olur normalde. Mesela en kolay şey beş tane olur. Yani beş tane atıyorsunuz falan. altı tane olduğunda bir tanesini siliyor ama aha! Evet, böyle şey. altı tane olduğunda siliyor ama o beş tanesini patlattıktan sonra tekrar yenileniyor. Yani Director mod efsane bir şey. Çok fazla ses oldu. Bir dakika. Şunu ah! Dur. Anlatamıyorum, bir dakika. Ah. Ha bir git. Tamam. Abi git. Ha, Super Jump anlatmış. Ah, bazen unutabiliyorum. Super Jump böyle atlıyorsunuz. Daha uzağa atlıyorsunuz. Normalde biraz kısa mesafe ama bunda atlıyorsunuz. Takla atmayı öğreteyim size. Yani bunu ben de kuzenimden duymuştum. Ve denedim, gerçekten oldu. Şöyle. E, kareye tıklıyorsunuz. Sonra ortalara geldiğinde, ben de olmadı şu anda konuştuğum için. Ortalara geldiğinizde yuvarlağa basıyorsunuz ve boom, takla atmış gibi bir şey oluyor. Anlatacağım bu kadar sanırım.
Garajda bir araba seçtiniz mesela. Benim antik bir arabam var. Çok severim. Şu. Terbiyesiz. Çık lan. Çık lan. Aşağı in lan. Aşağı in lan. Aşağı in. Aşağı. Dur ben senin tekerleğini patlatayım da. Görsen. Ah. Ah. Neyse. Cezasını verdim sayılır. Ee, mesela arabanız dağıldı. Polislerden kaçıyorsunuz. Direkt arabanın içinde yeniden arabayı seçiyorsunuz ve arabanın içinde oluyorsunuz. Eğer invisibility'niz yoksa. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu likelamayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.